Merhaba arkadaşım, derse hoş geldin. Yeni nesile ilk adımda problemlerdeyiz. Size problemlerin klasik versiyonlarını bir de hikayeleştirilmiş, uzatılmış yeni nesil versiyonlarını beraber göstereceğim. Hemen bakalım. Tabii ki tüm problem konuları var arkadaşlar. Kapağımı uçuruyorum. Yöntemimizi hatırlatıyorum. Önce klasik, sonra yeni nesil. İlk adımdan, yani yeni nesil ilk adımdan tam on altı test ödeviniz var arkadaşlar. Şurada sayı problemlerinden başlıyor. İşte sayı, kesir, yaş vesaire vesaire. En son nereye kadar geliyor? Tablo, grafik, sayısal mantık ve rutin olmayan problemler derken beşinci bölüme geçeceğiz. on altı test az değilmiş arkadaşlar. Başlıyorum. Şimdi aynı sorunun klasiğini ve hikayeli halini görelim. Diyor ki birbirinden farklı iki ve şey birbirinden farklı ve ikiden büyük beş doğal sayının toplamı kırk dört olduğuna göre en büyük sayı en çok kaç olabilir? En büyüğünü maksimum istiyor değil mi? Peki bunun yeni nesil hikayesi nasıl? Diyor ki bir oyuncakçı elinde yeterli sayıda bulunan beş farklı renkteki toptan kırk dört adet satmış. Güzel. Her renk toptan en az üç adet satmıştır. Bak alt sınır koydu, en az üç. Her renkten farklı sayıda top satmıştır. Birbirinden farklı sayılarda satmış. Buna göre oyuncakçı mavi toptan en çok kaç tane satmış olabilir? Bu iki soru tıpatıp aynı. Şimdi çözelim. Şimdi diyorum ki ilk başta şurayı çözeyim, tabii ki yeni nesil çözeyim. beş farklı renkte toptan toplam kırk dört adet satmış. Şimdi bir artı iki artı üç artı dört artı iki, dört, beşinci toplamış kırk dört adet olacak. Mavi toptan en çok mu istiyorum? Evet, bu mavi olsun. Bunu maksimum istiyorsan bunları minimum seçeceksin. Yani paylaştırmada bir tarafa çok vermek istiyorsan diğer taraflara en az olabilecek en minimum değeri vereceksin. O zaman bakıyorum. Her renkten en az üç tane satmıştı. Alt sınır üç ise bundan üç tane satmış olsun. Bundan da üç tane satmak isterdim fakat her renkten farklı sayıda demiş. Gördünüz mü? Demek ki bundan üç değil dört satarım. Bundan beş satarım. Bundan altı satarım. Buna da kalan maksimum en çok olur. O zaman bakalım. on, beş de burada on beş, üç de burada var on sekiz. Buranın toplamı on sekiz tane top yaptı. Bir daha bakayım. on, on beş, on sekiz. Evet. Şimdi kırk dörtten on sekizi çıkarın. Hemen kırk dört, on sekiz tık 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 çıkarıyoruz. altı, üçten bir şey. yirmi altı hocam. Doğru, toplarsınız otuz, kırk dört yaptı. Güzel. Maviye maksimum yirmi altı adet top kalabilir. Demek ki maviden maksimum yirmi altı adet satmış olabilir. Güzeldi değil mi? Burada da aynı şeyi yapıyorduk arkadaşlar. Böyle beş tane sayı çiziyorduk.
Sonra bundan toplamı kırk dört diyorduk. bir, iki, üç, dört, beş. Bunu maksimum istiyorsan bunları işte minimum değerler seçiyordun. Diyor, ne diyor? ikiden e, büyük. ikiden büyük olduğu için buna üç, buna dört, buna beş, buna altı diyecektin. Farklı dediği için de arkadaşlar birbirinden farklı diyor ya. Bunları toplayıp kırk dörtten çıkarınca aynı sonuç oluşuyor. Güzel. Uçuralım bakalım. Yaş problemi. Şimdi klasiğini okuyayım, yeni nesili okuyayım. Beril, aa bir dakika bu arada hatırlatmam var. Bazen ben de unutuyorum. P D F'i indirdiniz mi aşağıdan? Hı? Teşekkür ederim. Beril, Bahri ve Buğra adlı üç kardeşten Beril on bir, Buğra altı yaşındadır. Tamam. beş yıl sonra Bahri yirmi sekiz yaşında olacaktır. Bahri'nin yaşı Buğra'nın yaşının iki katı olduğunda Beril kaç yaşında olur? Bu inanılmaz klasik bir hikaye. Şimdi ne yapıyorduk? Beril diyorduk. İşte Bahri. Bunların hepsi de aynı B ile başlıyor. Çok daha zor olmuş algılaması ama sorun değil. Buğra. Şimdi Beril on bir yaşında, Buğra altı yaşında. beş yıl sonra Bahri yirmi sekiz yaşında olacağına göre yirmi sekizden beş çıkar. Bahri şu an yirmi üç yaşında. İşlemi böyle yapıyorduk. Bahri'nin yaşı Buğra'nın yaşının iki katı olduğunda, Bahri Buğra'nın iki katı olduğunda ne zaman? X yıl sonra. X yıl sonra Buğra altı artı X yaşında, Bahri yirmi üç artı X yaşında olur ve bu bunun iki katı olsun diyor. Bunu iki katına eşitleyeceksin. Denklem bu şekilde çözülür. Peki buraya bakalım. Hikayeleştirir, biraz uzatır ama ne bileceğiz? Aslında aynı şeyler. Yukarıdaki tabloda üç kardeşten ikisinin yaşı verilmiştir. Beril ve Buğra on bir altı olarak verilmiş. Aradan bir süre geçtikten sonra Beril ve Bahri'nin yaşları aşağıdaki tabloda verilerek Buğra'nın yaşı ile ilgili bilgi verilmemiştir. Bakıyoruz. Beril on altı yaşına çıkmış. Demek ki geçen süre beş yıl. Güzel. Bahri beş yıl sonra yirmi sekiz yaşında. Demek ki Bahri bugün yirmi üç yaşında. Boşluğu hemen buldum. Buğra altı yaşında. beş yıl sonra on bir yaşında olur. Buna göre Beril kaç yaşındayken Bahri'nin yaşı Buğra'nın yaşının iki katı olur. Beril kaç yaşında bilmiyoruz. Kaç yaşındayken Bahri Buğra'nın iki katı olur. Şimdi x yıl sonra bu olay gerçekleşsin. X yıl sonra Buğra on bir artı x yaşında olur. Tamam mı? Beril kaç? Bahri'nin yaşı Buğra'nın yaşının iki katı olur. X yıl sonra e, Bahri yirmi sekiz artı x yaşında olur. Hmm, bir dakika. Burada şuna dikkat edeceğiz. yirmi sekiz artı x. E, buna göre Beril kaç yaşındayken? Tamam, bir dakika. Olayı çözdüm. O zaman x yıl sonra tabii ki bunun yaşı bunun iki katı olacak. Böyle bir denklem kurdum. Çünkü Buğra'nın yaşı x yıl sonra on bir artı x, Bahri'nin yaşı yirmi sekiz artı x. Bu da bunun iki katı olacağına göre denklem bu olmalı. yirmi sekiz artı x eşittir. ikiyi içeri dağıtalım. yirmi iki artı iki x olur. X'i at karşıya iki x'ten çıkar. X kalktı. yirmi iki de bu tarafa eksi olarak at altı. altı yıl sonra bu olay gerçekleşir. Peki ne diyor?
Beril kaç yaşındayken bu olay olur demek istiyor. altı yıl sonra olur. Beril şu an sen on altı yaşındasın. Artı sana altı eklersem sen yirmi iki yaşında olduğunda gerçekten de o zaman x altı yıl geçtiği için altı buna ekle bu otuz dört olur. altı yıl buna ekle bu on yedi olur. Sen yirmi iki yaşında olduğunda bak Bahri'nin yaşı olan otuz dört, Buğra'nın yaşı olan on yedinin tam iki katı oluyor. Burada da denklemi çözerseniz aynı şey çıkacak. Bakın on iki artı iki x eşittir yirmi üç artı x. Ee, buradan atalım tık tık x on bir. X'e on bir eklersen, Beril'e on bir eklersen on bir on bir daha ne yapacak? yirmi iki. Bak yine yirmi iki. Aynı sonuç çıktı. Devam edelim. Heh. Bir kahve sorusu. Arkadaşlar bu soruyu önce sizin yapmanızı istiyorum. Lütfen P D F'i indirenler P D F üstünden yapsın. İndirmeyenler sorun değil. Soruyu bakın durdurun videoyu şöyle. Soruyu çözün, sonra çözümü izleyin. Yöntem bu olsun. E hocam ders çok uzuyor. Ya uzasın. Yeter ki verimli olsun değil mi? Bu iş uzayacak. Zaten pratik kolay bir yöntemi yok. Hep söylüyorum. Uğraşacaksınız, yorulacaksınız, sıkılacaksınız. Öyle öyle gelişeceksiniz. Böyle rahat bir yöntemi yok bunun. Konfor kaliteyi bozar. Konforunuzu bozun, kaliteniz artsın. Devam edelim o zaman. Şimdi bakıyorum. İki sayıdan birincisi sekiz, diğeri yüz ellidir. Güzel. Birinci sayı yüzde yirmi beş arttırılıp ikinci sayı x değerini aldığında iki sayının çarpımı yüzde yirmi azalıyor. Buna göre x kaçtır? Hikayesiz bildiğin düz soru. Şimdi onun hikayeli versiyonu. Aynı soru. Bir kafede bir, bar-, bir bardak filtre kahve sekiz T L'den satılmaktadır ve her gün yüz elli bardak kahve satışı yapılmaktadır. Hmm. Hemen derim ki sekiz liradan yüz elli adet kahve satıyor. Bu çarpım bunun elde ettiği cirodur ya da elde edilendir. Elde edilen para. Bu kadar para elde edilmiş. Güzel. Bir bardak kahveye yüzde yirmi beş zam yapıldığında satışlar düşmüş ve toplam gelir yüzde yirmi azalmıştır. Oo, bu gelir azalmış. Ne kadar? yüzde yirmi. Ne zaman? Kahveye yüzde yirmi beş zam yapılırsa. Hadi kahveye zam yapalım. Kahvenin fiyatı sekiz T L'ydi. yüzde yirmi beş zam yapalım. yirmi beş çarpı yüzde çarpıyorum. Şimdi yirmi beşe böl bir, yirmi beşe böl dört. Aslında sekizi bir bölü dört ile çarpıyorum. sekiz bölü dört iki. iki T L bu zamdır. Bu artış miktarı. Kahvenin yeni fiyatı oldu mu sana on T L? iki lira arttırdım sekiz liradan on lira yeni satış fiyatı oldu. Peki sonra kaç adet sattı bilmiyorum. X adet sattığını düşünüyorum. on liradan X adet sattım ve toplam gelirim yüzde yirmi azalacak. Toplam gelirim bu değil mi? Evet. Bunu yüzde yirmisini bulayım önce. Ya da bunları direkt çarpayım mı? Burası e, sekiz ile on beş çarpın yüz yirmi. bin iki yüz T L bunun günlük cirosuydu. Hadi bunun yüzde yirmisini bulalım. yüzde yirmi bulmak için yirmi bölü yüzde çarpıyorum. Bu bununla sadeleşir. Bu bununla sadeleşir. yüz yirmi iki ile çarp iki yüz kırk. iki yüz kırk T L bunun yüzde yirmisi yani kaybedilen miktar.
Hadi kaybedilen miktarı cirodan çıkaralım. bin iki yüz liradan iki yüz kırk çıkarırsanız dokuz yüz altmış. dokuz yüz altmış lira yeni para, yeni ciro T L. Peki bu dokuz yüz altmış lira yüzde yirmi düşük haline ne zaman ulaşıyor? Kahveyi yüzde yirmi beş zamlı on liradan satarsa ve x tane satarsa bu yeni düşük ciroya ulaşıyor. Zaten bana diyor ya zam yapıldıktan sonra günde kaç bardak kahve satılmıştır? Günde x bardak kahve satılmıştır. Ona x dedim. Şimdi zaten şu sıfırları sadeleştirirsen x eşittir doksan altı. Aa, günde doksan altı bardak kahve satıyormuş. Güzel. Buradan yapsaydık nasıl olacaktı? sekizi yüzde yirmi beş arttıracaktık, on lira yapacaktı. Tamam. Bu on lirayı yeni miktarla çarpacaktık. X değeriyle satılıyor ya. Bu eski paranın yüzde yirmi düşüğüne ulaşacaktı. Eski paranın yüzde yirmi düşüğü sekiz çarpı yüz elli bin iki yüz lira yapar. Bundan yüzde yirmisi olan iki yüz kırkı çıkarsak dokuz yüz altmışa eşit olacaktı. Eşittir dokuz yüz altmış. X yine doksan altı olacaktı. Harika. Devam edelim o zaman. Oo, oo, bu testin en klas sorusu. Ben çok sevdim. Bu testin en efsane sorusu bu. Herkes çözmeyi denesin. Efsaneyi parçalayın sonra gelin. Çünkü sonra ben parçalayacağım. Şu an soruya baktınız. İster klasik ister yeni nesil. İkisinden birini çözün sonra izleyin. Diyor ki A noktasından yedi otuzda sabit hızla çıkış yapan araç dokuzda C noktasına varmayı hedefliyor. Buradan C'ye gidecekmiş. Tamam. Aradaki fark ne? bir buçuk saat. Yani doksan dakika. doksan dakika. Aslında saat türünden göstermeliyim. bir virgül beş saat. Tamam, doksan dakikadan ziyade saat üzerinden göstereyim. A ve C noktalarından hareket eden iki araç B noktasında karşılaşıyor. Buradan da bir araç gelmiş. Bunlar B'de karşılaşmış. A'dan çıkış yapan araç hızını artırarak A noktasına dönüyor ve aynı hızla A noktasından tekrar C'ye doğru hareket ediyor. A'dan hareket eden araç B, B'den C'ye dönen diğer aracı tam dokuzda C noktasına yakaladığına göre bu iki araç bu araç ikinci defa A noktasında bulunduğunda saat kaçtı? Yani hikaye şu. Bunlar geliyor, karşılaşıyorlar. A'dan gelen diyor ki, gelen diyor ki aa bir dakika ben bir şey unuttum. Geri geliyor. Tekrar geliyor. Bu arada bu araç C'ye doğru gitmeye devam ediyordu. Bunu C'de yakalıyor. He. C'den gelenin hareketi böyle. A'dan gelenin hareketi böyle, böyle ve tekrar böyle. Olayı anladınız mı? A'dan gelen B'ye uğradıktan sonra tekrar geldiğinde A'ya ikinci kez geldiğinde saat kaçtır diye soruyor. Bunu yeni nesile şu şekilde. Sabah saat dokuzda havaalanında olmak isteyen Ahmet doksan dakika öncesinden evinden çıkıp tam zamanda havaalanına varmayı planlıyor. Böyle gelecek. Ahmet yolun bir bölü üçünü gittikten sonra pasaportunu evde unuttuğunu fark ediyor. Hızını artırarak geri dönüyor ve pasaportunu alarak aynı hızla aynı yolu kullanarak tam zamanda havalimanına varıyor. Buna göre Ahmet pasaportunu almak için eve vardığında saat kaçtı? Yani ikinci defa eve geldiğinde. Şöyle düşünelim. İlk önce yeni nesil çözeyim.
Ya da klasiği mi çözeyim? Klasiği çözeyim hadi. Şimdi buradan başlayacaktım. Ben gelecektim. Ne güzel dümdüz gidecektim. İlk B noktasına vardığımda doksan dakikada, yani bir buçuk saatte ben buradan buraya varıyorsam üç x'lik yolu, x'lik yolu onun üçte biri zamanda otuz dakikada almışım. Çünkü otuz dakikada buraya varmalıyım. altmış dakikada da burası. Bir buçuk saatte C'ye varacaktım ne güzel. Şu an otuz dakikamı tükettim. Geldim B'ye ve buradan gelen araçla karşılaştım. Sonra benim geri dönmem gerekiyor. A'yı uğrayıp sonra tekrar C'ye uğramam ve aynı doksan dakika içerisinde bu işlemi bitirmem lazım. İkinci defa A'ya geldiğimde ne kadar olur saat? Şimdi bakın. Geldim ben B'ye. Evet. Dedim ki C'deki araçla karşılaştım. Dedim ki ben geri döneceğim, sonra seni C'de yakalayacağım. Ben buradan otuz dakikamı tükettim. doksan dakikanı. Kaldı altmış dakika. altmış dakikada ben eskiden iki x'lik yolu gidecektim. Hiçbir sıkıntı yoktu. Düz devam etseydim. Ama şimdi altmış dakikada x yolu gideceğim. Sonra x yolu geri geleceğim. iki x. Sonra önümde bir iki x daha var. dört x. Toplam dört x yol alacağım. Heh. Ben eskiden iki x'lik yolu, iki x'lik yolu, önümdeki boş yolu altmış dakikada alacaktım. Şimdi artık geri geleceğim x, bir daha geleceğim x, iki x, iki x de burası dört x. dört x yolu kaç dakikada alacağım? Yine altmış dakikada. Peki ben, benim aynı sürede iki kat fazla yol almam gerekmiyor mu? altmış dakikada eskiden iki x alırken şimdi dört x alacağım. iki kat fazla yol gitmem gerekiyor. O zaman hızımı ne yapmalıyım? iki katına çıkarmalıyım. Ben buradan buraya V hızıyla şuraya kadar geldiysem artık buradan sonra geri dönüşte ve bu yolda iki V hızını kullanmalıyım. Heh, hızımı iki katına çıkarırsam değişen hiçbir şey olmaz. altmış dakikada artık iki x değil, altmış dakikada dört x yol alırım. Buradaki hızım V, buradaki hızımı iki V hayal edin. Hızımı iki katına çıkarmalıyım. Peki ben buraya otuz dakikada geldim. Hızımı iki katına çıkardığımda tekrar A'ya kaç dakikada dönerim? Evet, otuz dakikanın yarısı olan on beş dakikada dönerim. on beş dakikada tekrar A noktasına ulaşmış olurum. Peki ne kadar süre harcadım? otuz, on beş daha kırk beş. A'ya gelişim kırk beş oldu. İkinci gelişim, yani ilk oradaydım zaten, onu ilk geliş sayıyorum. Geldim ve döndüm, toplam kırk beş dakika geçti. Peki ben sabah yedi otuzda hareket etmemiş miydim? Evet, buna kırk beş dakika eklerseniz saat sekiz on beşte ikinci kez A noktasına varmış olurum. Uf, klasiği de az değilmiş ha. Şimdi yeni nesline bakalım. Burada da aynı şey. doksan dakika var. Ben yolun bir bölü üçünü gittikten sonra eve geri döneceğim. bir bölü üçü şurası olsun. Ben bir bölü üçünü otuz dakikada almaz mıyım? Çünkü yolun tamamı doksan dakikaydı. bir bölü üçünü otuz dakikada aldım. Bir dakika diyorum. Ben geri dönmeliyim ve tekrar buraya ulaşmalıyım. Bu üçte birini aldıktan sonra otuz dakikam gittiğine göre kalan yolu altmış dakikada alacaktım. Ama şimdi ben bu yolun üçte birini geri gideceğim. Üçte birini bir daha geleceğim. Tamam mı? Üçte iki yaptı mı? Yani şöyle düşün. Üç parça gibi düşünün burayı.
Bir. İki parça da buradaydı. Şimdi ben bir parçayı aldım. Şimdi bir parça geri döneceğim. Sonra bir parça tekrar aynı yere gelmek için kullanacağım. İki parça. İki parça da önümde vardı. Dört parça. Dört parça yol var. Şimdi ben eskiden geri dönmeseydim otuz dakika burayı aldıktan sonra altmış dakikada iki parça yol alacaktım. Şimdi ben altmış dakikada dört parça yol alacağım. Aynı sürede yolum iki katına çıktığına göre hızımı ikiye katlamalıyım. O zaman artık buraya geldikten sonra geriye dönüş hızım iki katı. iki V olacak. iki V ile uğrayacağım. Sonra iki V ile geleceğim. iki V ile gideceğim. Böylece süre kaybetmeden ulaşmış olacağım. Aynı mantık. Ben buraya V hızıyla geldim. Buradan buraya otuz dakikada aldıysam iki V hızıyla dönersem sürenin yarısı kadar on beş dakikada geri dönerim. Ne kadar zaman kaybettim? otuz, on beş dakika, kırk beş dakika kaybettim. Şimdi dokuz, saat dokuzda e, varacaktım. doksan dakikada. dokuzdan doksan dakika bir buçuk saat çıkarın yedi buçuk. Demek ki ben yedi buçukta evden çıkmışım. Ve buradan buraya gelip gitmem kırk beş dakika kaybettirmiş. sekiz on beşte bir daha evdeyim. Bana diyor ki Ahmet pasaportunu almak için eve vardığında saat kaç olur? Yani yola çıktı, geri dönüş var ya, eve uğrama süresi yine sekiz on beş olacak. Kalan süreyi de kırk beş dakikada tamamlayıp yine dokuzda havaalanında olacak. Bence çok sağlam, bir dakika, <laughs> bence çok sağlam soruydu. Sizce de değil mi? Öyleydi. Hadi devam edelim. Umarım da anlamışsınızdır. Yani sanki biraz uzun anlattım gibi ama e, ne yapayım, bazen üstüne basa basa değiniyorum, tekrarlıyorum. Çünkü anlamayanlar olabilir. Ben anlıyorum, evet. Şimdi şöyle de bir şey var. Hocam siz soruyu bir dakikada çözemediniz, biz nasıl çözelim diyenler var. Arkadaşlar ben size anlatmak için uzun uzun diye anlatarak tekrar ederek yaptığım için bir dakikanın üstüne çıkıyorum. Yoksa sadece soruyu düşünsem daha hızlı olurum. Siz de öyle. Şu an çok zaman harcayın. Önemli değil. Zamanınız ileride daralacak. İleride daha kısa sürede yapacaksınız. Tamam mı? Buna dikkat edin. Klasiği diyor ki A sayısının yüzde yirmi fazlası üç yüz altmış, B sayısının yüzde on eksiği iki yüz yetmiş olduğuna göre üç yüz altmış artı iki yüz yetmiş toplamının A artı B toplamından yüzde kaç fazladır? Hemen hikayesine bakalım. Bir mağazada kırmızı ayakkabı yüzde yirmi karla. yüzde yirmi karla üç yüz altmış T L'ye, mavi ayakkabı yüzde on zararla iki yüz yetmiş T L. Bu da yüzde on zarar. Zarar. Ne de güzel yazıyorum. Heh. Buna göre mağazanın bu iki ayakkabının satışından elde ettiği kar zarar durumu aşağıdakilerden hangisidir? Son durum ne? Yani toplamda ikisini de sattığında karda mı zararda mı? Derim ki ya bir dakika, sen yüzde yirmi karlı olarak üç yüz altmış liraya mı satılıyorsun? Evet. Bunun diyorum e, alış fiyatı yüz x olsun kırmızı için. yüz x. Buna yüzde yirmi kar ekleyeceğim. Zaten yüz x'in yüzde yirmisinin yirmi x olduğunu biliyoruz. Uğraşmayalım. yirmi x eklersem yüz yirmi x bunun satış fiyatıdır ve o da üç yüz altmış T L. Böl yüz yirmi, x dediğim şey üç T L. Demek ki alış fiyatı üç yüz, yüz x'te alış fiyatı üç yüz T L olur. Çünkü x yerine üç yazdım. üç yüz T L bunun alış fiyatı. Alış üç yüz.
Tamam. Böyle buraya alayım. Şunu da mavi renkle yapayım. Daha uyumlu olsun. Sen de yüzde on zararla satılmışsın iki yüz yetmişe. Diyelim ki senin de alış fiyatın yüz Y olsun. yüzde on zarar. Yüzün yüzde onu zaten ondur. on zararı çıkarırsam seni doksan Y'ye satmışım ben. Zarar etmişim. O satış fiyatı da iki yüz yetmiş lira. Böl doksana Y dediğim şey üç. üç olduğuna göre buraya yaz yüzde üç çarpı üç yüz. Demek ki senin de alış fiyatın üç yüz. Bunun da alış fiyatı üç yüz. Şuraya da diyeyim üç yüze almışız. üç yüz T L. Peki en son durumda kar zarar durumu nedir? Arkadaşlar siz bir esnafsınız. üç yüz liraya mavi ayakkabı aldınız. üç yüz liraya da kırmızıyı aldınız. altı yüz lira para harcadınız. Bu sizin alış fiyatınız. Satışınız ne kadar? Satarken cebine toplam ne kadar girdi? Burada iki yüz yetmiş girdi. Burada üç yüz altmış girdi. Bunlar da satış fiyatınız. Toplarsanız e, altı, beş yüz, altı yüz otuz. altı yüz otuza sattın. Bakın toplam düşünün. altı yüzü aldın, altı yüz otuza sattın. otuz T L kârda mısın? Evet bak otuz T L kârdasın. yüzde otuz değil. otuz T L sonuç olarak kârdasın. Peki kaç parada otuz lira kazandın? Kaç parayı riske attın? altı yüz lirayı. altı yüz lirada otuz lira kazandın. Hemen oran orantı yapalım. Diyorum ki ben altı yüzde otuz kazandıysam bu yüzde kaça denk gelir? Bir içler dışlar çarpımı yaparak yüzdesini bulabilirim. altı yüz çarpı x eşittir otuz çarpı yüz yapar. altı yüzde yüzü sadeleştirme altı yapar. altı x otuz ise böl altıya x eşittir beş çıkar. Bu beş şu anlama gelir. yüzde beş kar elde etmişsin A şıkkı. Burada da aynı şey A şıkkı çıkacak. Uf, güzeldi. Ana mantığı anlatma açısından önemli ve tatlı bir örnekti diye düşünüyorum. Bakın bu karışım sorusunda inanılmaz düz bir klasik metin var. Şu soruyla şu soru <laughs> aynı soru, düşünebiliyor musunuz? Yani bir buna bakın, bir buna bakın. Bunlar aynı şeyi istiyor bizden. Hemen bakalım ne istiyorsa verelim. yüz yirminin yüzde kırkı ile iki yüz seksenin yüzde yirmisinin toplamı dört yüzün yüzde kaçına eşittir? Burada da diyor ki aşağıdaki kaplarda birinci kapta yüzde kırkı şeker olan dört yüz seksen gram, ikinci kapta yüzde yirmisi şeker olan beş yüz altmış gram şekerli su karışımı bulunmaktadır. Birinci kabın dörtte biri ve ikinci kabın yarısı alınarak başka bir kaba, kapta karıştırılıyor. Elde edilen karışımın yeni şeker yüzdesi kaçtır? Şimdi diyorum ki birinci kabın dörtte birini al diyor. dört yüz seksen gram değil mi? Bunun dörtte birini alıyorum. Ne kadar yapar? dörde bölün yüz yirmi. yüz yirmi gramını aldım. Tamam. Güzel. Şimdi bundaki şeker ve suyu ayıracağım. Öbürünün ise yarısını. beş yüz altmış ikiye bölün iki yüz seksen. iki yüz seksen gramını da bunun alacağım. Tabii ki alırken şuna dikkat edeceğim. Şu yüzdelerle. Bunun yüzde kırkı şeker. yüz yirminin yüzde kırkını bulalım. yüz yirmi çarpı yüzde kırk yani kırk bölü yüz. Tık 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 tık. kırk sekiz. Evet. Bunun kırk sekizi neymiş arkadaşlar? Şeker. Kalanı da su. Şimdi yüz yirmiden kırk sekiz çıkarın yetmiş iki. yüz on, yüz yirmi. Güzel. Şekerle suyu ayrıştırdım. Diğerine gelelim.
iki yüz seksen. Bunun da yüzde yirmisi şeker. iki yüz sekseni hemen yüzde yirmisini bulmak için yirmi bölü yüzde çarpıyorum. Tık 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 tık. iki ile yirmi sekiz çarp elli altı. Bunda elli altı şeker var. elli altıyı çıkarırsanız otuz, iki yüz yirmi dört mi yapar? iki yüz yetmiş, iki yüz seksen. Güzel oldu. Elde edilen yeni karışımın yüzde kaçı şekerdir? Şimdi bu karışımı karıştıracağım. Karışımın toplam karışım miktarı belli. Bu ikisinin toplamıdır. üç yüz, dört yüz. Toplam karışım dört yüz. Evet. Peki toplam şeker ne kadar? Sadece şekerleri alacağız. doksan, yüz dört. yüz dört. İşte bu yeni yüzdedir. Şimdi ikiye böl. elli ikiye iki yüz. ikiye böl. yüz yirmi altı. yirmi altı bölü yüz. Yani bu yirmi altı bölü yüz ne demek? yüzde yirmi altı demektir. Neredesin? Burada. Yapıştır. Zaten bunun da aynı şey çıkacak. Yapıştır. Güzel. Okey miyiz? Yani biz bunu böyle hikayeli görürsek ne diyeceğiz? Bir dakika, tırsmak yok. Sen aslında çok basit bir sistemin şişmiş halisin. Senin bu halini yapabiliyorsan bunu da yaparım yani, merak etme diyeceksin ve üstüne gideceksin. Buradan devam edelim. yüzde onu bin iki yüz olan bir sayının yüzde yirmi beşi kaçtır? Aşağıdaki dairesel grafikte bir ailenin aylık harcamaları gösterilmiştir. Tamam, burada paylaştırılmış. Bu ailenin eğitim ve sağlık için harcadığı miktar birbirine eşit ve toplam iki bin dört yüz liradır. O zaman eğitime bin iki yüz, sağlığa bin iki yüz. Güzel. Buna göre aylık kira harcaması ne kadar? Şimdi elinizdeki P D F'ten şuradaki yüzdelikleri görebiliyorsunuzdur. Belki ekrandan biraz daha küçük görünüyordur. Şimdi bakalım yüzde yüze tamamlamalıyım. yüzde yirmi beş burada, on da burada otuz beş, on beş burada elli, on burada altmış, yirmi de burada seksen. yüzde seksen elde ettim. yüzde yüze tamamlayacağım. Kaldı yüzde yirmi. O ikisi de eşit dağılmış olduğuna göre burası yüzde on, burası da yüzde on. Şöyle yüzde on diyeyim. Şimdi arkadaşlar eğitime harcanan bin iki yüz lira. Eğitim yüzde on. Şimdi bir şeyin yüzde onu bin iki yüz liraysa yüzde yüzü yani tamamı, bu bunun on katı değil mi? Bunun da on katını alırsın. bin iki yüzün on katı, e, bin iki yüzün on katı on iki bin. Tamam. Toplam para on iki binmiş. Kiraya harcadıkları para ne kadar? Kira yüzde yirmi beşiymiş. Şimdi on iki binin yüzde yirmi beşini bul. on iki bin yüzde yirmi beş yani yirmi beş bölü yüzde çarpacağız. yüz ya bin nereden çıktı? Ha, şu iki sıfır bunu götürür. Ne kaldı? yüz yirmi, yirmi beş e, çarparsanız yüz yirmi ile yirmi beşi üç bin yapar. Oo, bayağı iyi kira ödüyorlarmış ha. Kirası bu. üç bin. üç bin. Tabii soru olduğu için ben uydurdum. Keşke bin liraya falan ayarlasaydım. bin beş yüz liraya. Burada anlamadığınız bir şey var mı? Ya da takıldığınız bir şey var mı arkadaşlar? Böyle takıldığınız şeyleri de yorumlara yazın. Forum gibi birbirimize cevap verelim. Bazen ben yorum atarım, bazen diğer arkadaş arkadaşlar. Böylece takıldığınız yerleri birbirinize anlatmış olursunuz. Bence de çok güzel olur. Zaten kolay bir soruydu. Bence çok zor bir yanı yoktu. Ve son soruya gelmişiz. Kağıdın kaymasından anladım. Çünkü son kağıt artık yerinde durmuyor. Hadi çöz beni, çöz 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 diyor böyle e, kıpraşıyor.
Bakalım ne istiyor? A, B, C, D, E beşten küçük ve birbirinden farklı rakamlar olmak üzere. Rakam diyor. Rakam. Rakamlar neydi? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bitti. on bir rakam değildir. Dikkat et, rakamlar sıfırdan dokuza kadardır. Çünkü bazen soruda rakam diyor. Adam gitmiş A yerine on beş yazıyor. On beş bir rakam mı güzelim benim? Ya da otuz sekiz yazıyor. otuz sekiz rakam değil. Rakamlar telefonunuzun üzerindeki tuşlardır. Bitti. Başka rakam yok. Şimdi beşten de küçük olacakmış. Birbirinden farklı rakamlar. Ne olabilir? sıfır, bir, iki, üç, dört. Biraz önce büyük diye mi okudum ben bunu? Neyse, kafa gitmiş. A, B, C, D bunlardan biri. C A'dan küçük. E de D'nin üç katı koşulunu sağlayan beş basamaklı en küçük sayı kaçtır? Peki bunun hikayesi ne? Bir kütüphanede özel bir bölümde yer alan kitaplarla ilgili aşağıdakiler verilmiştir. Numaralar, e, bak soruyu nasıl okuyorum? Okumuyorum ya. Resmen sallıyorum yani. Bir kütüphanede özel bir bölümde yer alan kitaplara aşağıdaki şekilde numaralar verilecektir. sıfır, bir, iki, üç, dört rakamları kullanılacaktır. Her bir rakam yalnız bir kez kullanılacak. Numaralar beş basamaklı doğal sayılar olacak. He, bir, iki, üç, dört, beş. Birler basamağındaki rakam onlar basamağındaki rakamın üç katı olacaktır. Bu rakamlar A, B, C, D, E olsun. Birler basamağındaki rakam onlar basamağındaki rakamın üç katı olacak. E, D'nin üç katı olacak. Tamam, bunu not al. Yüzler basamağındaki rakam on binler basamağındaki rakamdan küçük olacaktır. Bu yüzler basamağındaki C on binler basamağındaki A'dan küçük olacak. C A'dan küçük oldu. Aha da bakın buradakiler zaten burada. Aynısını üretti. Buna göre en küçük numaralı kitabın numarası kaçtır? Şimdi ilk başta şuradan yola çıkmalıyım. Biri diğerinin üç katı. İyi de benim elimdeki sayılar bunlar. sıfır, bir, iki, üç, dört. Biri diğerinin üç katı olan ne var? Sadece bir ve üç var. Başka bir şey kullanamazsın. Başka bir seçeneğin yok. O zaman anlıyorum ki D dediğim sayı bir, E dediğim sayı üç. Başka bir numarası yok bunun. A C'den büyük olacak. Şimdi C'yi küçük seçeyim. En küçük dediği için arkadaşlar beş basamak sayıda önce A'yı küçültmeye çalışın. A minimum ne olabilir? A küçük olacak ama C'den de büyük olacak. O zaman C'ye en küçük olan sıfırı verirsem artık biri kullanamayacağım. A'ya da mecbur ikiyi vermek zorundayım. A iki olur. C sıfır olur. Mecbur kalan dört de B'ye gider. Bazılarınız A'ya biri vererek başlayabilir ki hata buradadır. İyi de A'ya biri verirsen biri diğerinin üç katı olan iki tane sayı seçmelisin. Biri kullandığına göre kalanlarda biri diğerinin üç katı olmuyor. O yüzden A'ya bir vermedim. Bazıları yüzde şeyle başlamak isteyebilir. A'ya bir ile başlamak isteyebilir. Bu da çok normal, çok doğal. Ama diğer şartı da gözden kaçırmamamız lazım.
Buna göre en küçük numaralı sayı bu işte. Ee, yirmi dört bin on üç. Neredesin? yirmi dört bin on üç. Pardon. Pardon burada. yirmi dört bin on üç. D, E şıkkı arkadaşlar. D'yi karalıyorum. E'ye de tamamım. Ha, başka da bir şey yok. Bitmiş. Sevgili arkadaşlar bu ders de bitti. dört de bitti. Kaldı iki tane dersimiz arkadaşlar. beşinci bölüm ve altıncı bölüm. Bu bölümleri de işleyeceğiz. Sonra siz bol bol sorularınızı çözeceksiniz. Yeni nesile ilk adımdan veya elinizdeki kolay yeni nesil kitaptan fark etmez. Kolay bir kitabınız olsun. Bol bol kolay soru çözün. Bunun önemine çok değiniyorum. Çünkü birçok arkadaş hocam videoları izliyoruz sonrasında çözemiyoruz diyorlar. Doğru. Çözemeyeceksin, takılacaksın ama sakın pes etme, onları bırakma. Orası senin kırılma noktan. Hep söylüyorum. Ayrıyetten yalnızken bol bol kolay soru çözün. O işin mantığını anlamış olursunuz. Sonra orta, sonra üst seviye çıkacaksınız. Adımları doğru atın. Birden üçüncü adıma geçmeye çalışmayın. Önce birinci adım, sonra ikinci adım. Hatta bazılarınız için önce sıfırıncı adım, sonra bir, sonra iki. Böyle gideceksiniz. Tamam mı arkadaşlar? Ödevlerimizi yapıyoruz. P D F indiriyoruz. Benden önce e, yaptıysanız eyvallah. Ama yapmadıysanız benden sonra soruları mutlaka P D F'e geçirin. Mutlaka çıktı alıp çözün. Çünkü kağıtta kalemin oynarsa kazanacaksın. Bunları da tekrar hatırlatıyorum. Çok önemli şeyler, sürekli hatırlatacağım. Beşinci derste görüşelim.